Bengü, 2018 yılında hayatını birleştirdiği Selim Selimoğlu'nun doğum gününü Instagram'dan kutladı. Duygusal bir paylaşım kaleme aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İki çocuğunun babası için duygusal bir not kaleme alan şarkıcı, şu ifadelere yer verdi: "İyi doğdun canım kocam. Sonsuza dek hep yanı başımızda, hep bizimle ol. Seni her şeyden çok seviyoruz." İkiliye, takipçileri binlerce kutlama mesajı gönderdi. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.